Bu çocuklar genç kıza zorla sahip olacak. Genç kız çocuklarla oturup bir şeyler içer. Bu esnada çocuklardan biri kızın içkisine ilaç atar. Kız bir anda fenalaşmaya başlar. Çocuklar da kıza hem şiddet gösterir hem de zorla sahip olurlar. Kızla işleri bittiğinde ise onu aşağılar gibi çantasına para koyarlar. Kız evden çıkar ve perişan haldedir. Çocukların çantasına koyduğu parayı alıp yere atar ve evinin yolunu tutar. Genç kızımız eve geldiğinde bitap düşmüştür. Bu esnada onu gören dedesi yanına gelir ve ne olduğunu sorar ancak kız konuşamaz. Dedesi genç kızın sırtındaki izleri görür ve ne olduğunu tahmin etmeye çalışır. Hikayenin başına gittiğimizde genç kız sokakta yürüyordur. Bu esnada balkondaki bir grup genç kıza laf atar. Sonrasında gençlerden ikisi aşağı iner ve kızla sohbet etmeye başlar. Ve kızı yukarı bir şeyler içmeye davet ederler. Kız da bu daveti kabul eder. Ancak başına geleceklerden haberi yoktur. Torununun bu halini gören dede de perişan haldedir. Kız tuvalete girer, dedesi de kapının kilidini çıkartır ve sonrasında kızı oraya kilitler. Kız perişan halde ağlamaya devam eder. Dedesi de hemen işe koyulur. Bu çocukları bulabilmek için en yakın arkadaşının yanına gider ve ona durumdan bahseder. Ayaküstü konuşmaya başlarlar ve arkadaşı ona yardım edeceğini söyler. Hemen tanıdığı polis arkadaşının yanına gider ve gençleri ihbar eder. Gençlerin evine bir polis baskını düzenlenir. Polislerden biri bir arbede çıkabileceği için üzerini çıkartır ve kapıya yönelir. Kapı açıldıktan sonra gençleri bir güzel etkisiz hale getirirler ve sonrasında da pataklamaya başlarlar. Bu esnada amirin gelmesini beklemektedirler. Polisler çocuklarla bir güzel uğraşır ve şiddet uygular. Hikaye burada garipleşiyor. Amir eve geldiğinde çocuklardan birinin kendi çocuğu olduğunu görür ve kendi çocuğunu dövmeye başlar. Bakalım bu noktadan sonra adalet doğru şekilde ilerleyecek mi? Polislerle konuşmaya başlayan amir olay yerini terk eder. Dede ise torununun başına gelenleri tekrar tekrar düşünür. Torunuysa hala çok kötü haldedir.